Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Kriptrade nokta com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar görece yatay, hatta hafif aşağı yönlü diyebiliriz. on altı seviyesinin üstünde tutunmakta da zorlanan bir Bitcoin görüyoruz. İki gündür artan arz söz konusu. Yaklaşık iki bin dört yüz adetlik. Talebe baktığımızda hafif yukarı yirmi sekizli seviyelere geldik ama iki gün önce yirmi iki seviyesindeydik. O yüzden bunu çok dikkate almamak lazım. Opsiyon analizine baktığımızda arkadaşlar on bir bin seviyesinden on altı bin beş yüze kadar putların, on altı ile de yirmi bir bin arasında ise kolların yoğunlukta olduğunu görüyoruz. Bugün özeline baktığımızda ise arkadaşlar on altı iki yüz elli hatta on altı bin seviyelerine yazılmış kollar buraların olma ihtimalini gösteriyor ki aşağı seviyelere gelirse de satış baskısını görüyoruz bu tarafında. Şimdi yarına dönüp baktığımızda arkadaşlar on altı seviyesi kaybedilmediği sürece herhangi bir sıkıntı yok. Lakin olursa dediğim gibi on beş, on dört bin beş yüz seviyesi, hatta on dört bin seviyesine yazılmış put opsiyonlar var. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim arkadaşlar. A D A için beş buçuk desteği, altı nokta bir direnci. ALICE için yirmi bir nokta yedi destek, yirmi beş buçuk direnç. A P E için arkadaşlar yetmiş bir nokta hatta altmış üç nokta dokuz destek, yukarıda yetmiş altı nokta dört direnç. ARPA için sıfır kırk iki destek, yukarıda sıfır elli iki direnci. ATOM için yüz yetmiş dört destek, iki yüz direnci arkadaşlar. AVAX'a geldiğimizde yüz seksen bir destek, iki yüz kırk üç direnç. A X S için yetmiş üç destek, yüz yirmi dokuz direnç. BEL için arkadaşlar yedi destek, yukarıda dokuz seviyesi direnci. Bitcoin için üç yüz yedi bin destek, üç yüz on iki bin direnci. Son olarak C H Z arkadaşlar iki nokta dört desteği, yukarıda ise üç elli bir hatta üç elli iki direnci. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.